Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle sesim kötü çıkıyor olabilir. Birazdan hapşuruk krizine girebilirim ya da öksürük krizine girebilirim. Merak etmeyin, korona değilim. Sadece tünelde çok ceryanda kaldığım için, rüzgarda kaldığım için üşütmüşüm. Bayağı üşüttüm arkadaşlar. Neyse. Şimdi 3 tane serumla ayakta duruyorum. Bir yandan Tyloid içiyorum. Bayağı bir sıkıntıdayım şu anda. Ama bu durumda, hasta durumdayken bile beni bu kanalın izleyicileri, sizler gerçekten çok böyle zinde tutuyorsunuz. Bunu samimi söylüyorum çünkü şu anda 4000 aboneyi de devirdik. Çok çok teşekkür ederim. Bütün yeni gelen izleyicilere, kardeşlerime, abilerime, dostlarıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum. Hani sizin için belki basit bir şey olabilir. Sadece abone oldunuz ve izliyorsunuz gibi olabilir. Ancak bu işin sadece benim için demiyorum. İçerik üreten herkes için o kadar kıymetli bir durum ki. Yani çok başka bir şey arkadaşlar. Olay sadece para kazanmak, bilmem ne yapmak falan değil. Burada bir şey yapıyorsunuz ya. Bir dakika empati yapıp benim yerime kendinizi koyduğunuz zaman daha net anlaşılır. Burada bir şeyler çekip YouTube'a yükleyip hiç izlenmediğini düşünün. Yani hiç izlenmiyor. İnsanlar beğenip beğenmediğini de anlatmıyor. Ne beğeniyorlar ne beğenmiyorlar. Orada kalıyor. 3-5 izlenmeyle kalıyor. O kadar böyle şey kırıcı bir şey ki. Yani izleseler de beğenmeseler en azından kardeş şöyle yap deseler öyle yaparım dersiniz ama o da yoksa bayağı bir onur kırıcı olabiliyor hatta bir zaman sonra. Bu yüzden beni yalnız bırakmadığınız için, beni böyle kötü düşüncelere daldırmadığınız için çok çok teşekkür ederim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar gelelim videomuzun konusuna. Şimdi öncelikle ben bu kanalda daha önceki videolarda da söyledim. Yeni gelen aboneler de bu vesileyle beni duysunlar. Topluluk kısmına zaman zaman bir şeyler paylaşıyorum. Topluluk kısmına bakanlar her şeyden önceden haberdar oluyorlar. Çekiliş oluyor, hediye dağıtıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Topluluk kısmında öncesinden paylaşıyorum arkadaşlar. Bu yüzden topluluk kısmı nasıl işliyor bilmiyorum. Hani çanı açınca, bildirimleri açınca topluluk kısmına yazdığım size bildirim olarak geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Eğer geliyorsa bildirimden, yorum kısmından birbirinize yardımcı olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açtığınız halde gelmiyorsa da arada bir kontrol ederseniz çok çok sevinirim. Hem de sizin faydanıza olur. Evet, onun dışında arkadaşlar bir hafta, yaklaşık bir hafta falan oldu. Bir hafta önce bir mail aldım. Bir firma kanalımıza sponsor olmak istediğini yazmış. Çok çok memnun oldum, sevindim. Kendilerine de çok teşekkür ederim. Kanalımızı böyle bir sponsorluğa layık gördükleri için ekstradan da bizim kanal vasıtasıyla sizlere bir hediye dağıtmak istedikleri için çok çok teşekkür ederim. Hem sizin hem benim hem de kanalımızın adına kendilerine.
Arkadaşlar bu firma inceledim, konuştuk. Bütün detaylarıyla konuştum bu arada. Ve yine söylüyorum, daha önce bir balık aldığım bir yer vardı hatırlıyorsanız. Balığı aldım, tanımam etmem dedim, başta da söyledim. Hani gelip gelmeyeceğinden de emin değilim dedim. Her şeyle açık ve net olarak balıklar geldi, her şey çok güzel. Ve ben o kişiyi kanalıyla beraber sizlere tanıttım, bahsettim. Birçoğunuza gelip ondan alışveriş yaptınız ve ne kadar memnun kaldığınız zaten alanlar bana yazdı. Hani haber verdiler. Abi şu balığı aldım gayet gerçekten dediğin gibiymiş diye birçok böyle alışveriş yapanlar oldu. Bu yüzden de orada da hiçbir çıkarım, menfaatim, cebime giren bir kuruş yoktu arkadaşlar. Olsa da söylerdim, bunda da ayıp bir şey yok. Ben bunda her zaman açık olması gerektiğini düşünen bir insanım. Onun dışında şimdiki yapacağımız şeyde de arkadaşlar benim hiçbir menfaatim, çıkarım, hiçbir öyle durumum yok. Bu yüzden anlatacaklarımı lütfen yanlış anlamayın. Bu konularda çok çekiniyorum. Bazıları da uzatma abi, böyle şeyler söyleme abi, hiç direkt konuya gir diyor ama yani iki tarafı da böyle yanlış anlayabilecek izleyiciler çıkıyor. O yüzden iki tarafı da böyle açıklayıcı olmak her zaman benim için iyi oluyor. Biraz lafı uzatıyorum ama artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar firmayla açık açık konuştum. Uzun vadede bir sponsorluk düşünüyorlar sağ olsunlar. Tabii bu şöyle oluyor. Bizim kanalın izleyicileri ne kadar talep ederse sizlere, yani sizler ne kadar talep ederseniz o firmadan da sizlere o kadar hediye gelecek, o kadar güzellikler gelecek. Tabii bu karşılıklı olan bir şey. Sizden hiçbir zaman böyle ücret, işte bilmem katılım şartlarında ücretli bir şey yok hani. Öyle zor bir durum da yok. Zaten birazdan göreceksiniz. Bu yüzden lütfen bana çıkar mı demeyin. Herkes buna katılsın. Bakın çok zor bir şey değil. Sizden cebinizden para çıkacak bir durum değil. Katılın. Birinde çıkmazsa diğerine çıkacak. Çünkü bu sürekli devam edecek bir olay. Ekstradan da ola ki bizim kanalımıza bir hediye gönderirlerse kullanabildiğimizi kullanırız. Ekstradan da zaten bana gelen hediyeleri de ben size tekrardan bir çekiliş yaparım. Yani bunda hiçbir zaman şüpheniz olmasın. Gelelim çekilişe. Arkadaşlar bu firmanın ismi hepsibitki.center. Hem kendi orijinal web siteleri var resmi. Hem böyle alışveriş sitelerinde hesapları var. Hem de Instagram hesapları var. Şimdi dostlar konuştuk nasıl yapalım diye. Ben çünkü daha önce böyle bir sponsorluk işi yapmadığım için kendilerine dedim ki sizin bir yönteminiz vardır illa ki, ben öyle ilerlemek isterim. Hani olayı size bırakıyorum. Onlar da dediler hani hiç problem değil. Sizin kanalınız nasılsa öyle de yapabiliriz. Aramızda anlaştık. Hatta dediler yani aklınıza gelen bir format varsa öyle de yapabiliriz. Yani bu kadar güzel bir şekilde yaklaşıyorlar. İnanın hani bunu da açık açık söylemekte fayda görüyorum. Hani bu yüzden dediler ki hiç bekletmeyelim o zaman. İlk adım olarak izleyicilere 3 kişiye 50'şer liralık hediye çeki verelim.
İnceleyin arkadaşlar. Akvaryum ürünleri, bitkiler, gübreler, ya neler neler var. Gerçekten çok güzel, kaliteli ürünleri var. 3 kişiye 50'şer liralık hediye çeki yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Benim kanalda zaten hani ben bunu duyurun edin demiyorum. Maksat burada benim kanalıma abone çekmek olsaydı ben gider Instagram'dan her şeyden derim ki paylaşın, şu hikayede paylaşana, çekiliş hikayesinde paylaşana falan derdim. Hiç gerek yok. Bakın hiçbirine girmiyorum. Çünkü bu süreçte beni yalnız bırakmadınız ya. Hani sırf çekiliş için değil. Bu kanala geldiniz, izlediniz. Ya dediniz ki ben abone olayım. Hani kendi isteğinizle geldiniz. Yani bu benim için çok kıymetli, çok değerli bir şey. Başta da söyledim. Çekiliş için gelen değil de gerçekten bu kanalı görmüş, izlemiş, ya ben buna abone olacağım demiş insanların faydalanmasını istiyorum. Bu yüzden biz biz olmak her zaman bu anlamda, samimiyet anlamında iyidir. Arkadaşlar peki ne yapıyoruz? Şartlar şu kadar. Birincisi, biliyorsun zaten biz Özge ile beraber besliyoruz. Akvaryumlarımız bir, balıklarımız bir, kanallarımız da bir sayılır. Yani biz beraber yapıyoruz başta da söylediğim gibi. Arkadaşlar birincisi hepsibitki.center'ın Instagram hesabını takip edip Özge Karataş YouTube kanalına abone olup Özge'nin son paylaştığı videonun altına Instagram hesabınızı, ardından da katıldım ve abone olduğumu yorumunu bırakmanızı istiyoruz. Tekrar söylüyorum, ben buraya şimdi yazacağım. Arkadaşlar şurada yazan hepsibitki.center Instagram hesabını takip edip yine burada yazan Özge Karataş YouTube kanalına gidip abone olup son videosunun altına katıldım, abone oldum, parantez içerisinde de Instagram hesabınızı yazın ki size Instagram'dan ulaşacağımız için, kazanan talihlilere oradan ulaşacağımız için oradan teyit etmek amacıyla takip ettiğinizi görüp oradan size direkt ulaşacağız ve hediyelerinizi göndereceğiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka da bir şey istemiyorum sizden. Bu birinci adım. Lütfen katılın. Herkes katılsın. Sadece bu çekilişten ibaret değil. Bu kanalımızın bu firmayla ilelebet böyle uzun vadede güzel işler yapmasına sebep olacak bir durum. Bu yüzden siz kazanırsınız arkadaşlar. Yine söylüyorum. Firma işte bana bu kadar kişi getir sana bunu vereyim gibi bir şey demedi bana. Ha yine söylüyorum. Öyle bir şey olsa ben bunu kanalda açık açık yine söylerim. Firma dedi ki böyle bir şey yapalım. Hani böyle bir şey yapalım demelerinin sebebi kanalımızı incelemeleri, sizin bizle yani benle olan bağınızı görmeleri, yorumlarımız, işte izlenmelerimiz, bu çok kıymetli bir şey. Buna değer verip geliyorlar. Bu yüzden de burada çıkar menfaat gözetmek yanlış olur. Burada yine söylüyorum, kazanan siz olacaksınız. Devam eden çekilişlerimiz, devam eden güzelliklerimiz olacak. Şimdi o halde arkadaşlar sizlere, ha bu arada ben şey yaparım zaten. Açıklama kısmına, ekstradan da yorum kısmına bulamayanlar için söylüyorum. Abi işte bulamadık Instagram hesabını, bulamadık YouTube hesabını diyenler için ben yorum kısmına şimdi sabitledim. Hemen video izledikten sonra oradan bulabilirsiniz. Hem Hepsi Bitki Center'ın bütün web sitelerini, ekstradan Instagram hesabını hem de Özge Karataş'ın YouTube kanalını oraya bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir balıklarımıza bakalım o zaman. Biliyorum balıkları görmek için gelenler de var. Onlara balıklarımızı bir gösterelim. Durum ne şekilde, nerelere geldik, ne olmuş, ne bitmiş onları şöyle bir göstereyim sizlere arkadaşlar.
Öncelikle burada zaten biliyorsunuz bizim bir balığımız kalmadı. Tek tük yavrularımız var. Onları buraya bıraktım. Hatta görünmüyorlar neredeyse. Buradalar onlar da. Fişleri çektiğim için durgunlar. Yine burada da bir tane var. Burada birkaç tane yavrumuz kaldı. Burada özellikle dişileri ayırdım arkadaşlar. Burada dişilerimiz var. Şu an buradalar. Kuyruğunda görüyorsunuz yeşillikler de var. Benim bu Ivory'nin kuyruğunda yeşillikler de var. Sarılıklar da var. Dişilerin bilhassa. Bunlar burada beklemedeler. Bunlar üretime doğru ufak ufak boylanıyorlar. Arkadaşlar bu tankım boş. Yani burada bir balık yok zaten şu anda. Balık sayım az olduğu için küçük bir akvaryum aldım anaçlarını. Bambularımız gayet iyi. Bir sonraki videom bambuyla alakalı olacak. Bambu soruları çok geliyor çünkü. Bu fideler nasıl büyüdü, nasıl bu hale geldi onlardan bahsedeceğim. Burada melek balıklarımızda bir durgunluk var. Meleklerde bir değişiklik yapacağım yakın zamanda arkadaşlar. El atamadım. Çünkü tünelle çok uğraşıyorum. Tünel bütün zamanımı alıyor boya yapmak. Duvarın bir tanesi bitirdim. Onu da size bir canlı yayın ya da bir videoyla onu da gösteririm sizlere. Meleklerde de durum bu şekilde. Evet, burada da bana gönderimden sonra kalan bir avuç mavi ivorilerim var arkadaşlar. Damızlıklarım. Bunların ısıtıcıları sürekli çalışmakta. Burada gayet keyifli şekilde. Biliyorsunuz bunlara nazar değdi ve kuyrukları paramparça olmuştu. Hemen tedaviye, karantinaya çekmiştim. Şu an gayet keyifleri yerinde. Gayet de iyi durumdalar. Hiçbir problem yok. Hani hamile balık içerisinde var. Yeni yeni sperm almışlar. Aşırı hemen acil doğuracak balık var mı diye bakıyorum ama şu var arkadaşlar, ama onun da daha bir haftası, bir haftadan fazla var hatta neredeyse. Bir 10 günü falan var. Bakalım. Buradan da yine erkek çıkarttığım zaman gönderimde dişi gönderdiğim herkese erkeklerden hediye göndereceğim. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Sözümün arkasındayım. Bunu da unutmadım. Benjamin'imiz orada zaten boylanıyor. Bu tarafa doğru geliyor. Bitkili akvaryuma geçelim hemen. Bitkili akvaryumumuzda arkadaşlar durumlar kötü. Çünkü yani bilmediğim için yanlış budama yaptık galiba. Öyle sanıyorum. Ya da su değişiminden de olabilir. Bitkilerinde sararma ve kahverengileşme var. O canlılık gitti. Yapacak bir şey yok. Ben bunu böyle yapmasam, yanlış yapmasam doğrusunu öğrenemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden üzülmüyorum. Çünkü hiçbir bilgim yok. Çok da güzel yetişmişlerdi, hatırlıyorsunuz. Kopanmalar buralara gelmişti. Budamıştım. Kopanmalarda sıkıntı yok gibi duruyor ama onlarda da ufaktan bir sanki sararma da var gibi. Yeni filizler de vermişler ama bakalım, bitkiler şimdilik böyle duruyor. Olmadı. Hepsi Bitki Center olduğu için <laughs> yanımızda. Yani hiçbir sıkıntımız ne olacağını sanmıyorum. Kendilerine bol bol danışır artık, çok böyle kendileriyle konuşuruz, tanışırız. Arkadaşlar rozlarda durum iyi ancak rozlarda hiçbir zaman doğum olmadı. Ben anlamadım. Emre abiyle, yani aldığım abiyle konuştum. Rozlar biraz geç doğum yapar, geç döl alır dedi. Aylar oldu ama bir tık yok, bilmiyorum. Bunlar ben ilk defa doğurmayan lepistes görüyorum. Buranın şimdi dolması lazımdı çünkü yana geçtiğinizde bunlarla aynı anda gelen balıkların ne hale geldiğini göreceksiniz. Bunlar da hala bir tık yok. Bekliyoruz bakalım. Öyle boş boş duruyorlar dişler.
Hemen bir yana geçelim. Evet arkadaşlar, burada da Red Tail Big Ear'lar var. İçlerinde ribbon olanlar da var, çatallı. Şöyle dişimiz mesela, erkeklerde de var ribbonlar. Bu erkekler yeni kulak veren, yeni yavrulardan gelen erkekler. Mesela şu damızlık erkeğimiz bir tane. Görüyorsunuz çok güzel kulakları da. Şöyle bir poz verirse bize. Burada yine yavrudan gelen kulak vermiş erkek bir tane daha görüyoruz. Ribbon erkeklerimiz de var içlerinde arkadaşlar. Birazdan onları da böyle bu taraflara doğru gelirlerse göstereceğim. Hatta burada bir tanesi ribbon erkeğimiz. Bu da ufak ufak kulaklarını yenice vermeye başladı. Annemizin 3. ya da 4. doğumu olması lazım. Şimdi yeni yeni hazırlıyor kendini. Gerçekten burada durum çok güzel. Çok kıpır kıpırlar, hareketliler, sağlıklılar maşallah. Ve bu akvaryumun içi yavru kaynıyor arkadaşlar. Yani görüyor musunuz? Şöyle daha net görünecektir. Her yerde yavru var. Diplerde, köşe bucaklarda, buralarda, her yerde maşallah. Burası yavru kaynıyor. Bunları bahara hazırlıyorum arkadaşlar. Yazın bunları ribbonlar ve düzler olarak ayıracağım. İçlerinde hiç kulaksız yok. Hepsinin kulakları geliyor. Hatta şunun bile kulakları gelmeye başlamış ufak ufak. Gayet güzel. Hani rozlarla bunlar aynı dönem geldiler. Şimdiki göreceğiniz balıklar da aynı dönem geldiler. Kargoların açılış paket tarihlerine bakarsınız videolarda. Hani rozlarda bir tane yavru yokken bunlar akvaryumu doldurdu. Ben anlamadım. Emre abiyle tekrar bir görüşeceğim. Bakalım rozlara olmadı bir dolu dişi almayı düşünüyorum ya. Yani rozları kaybetmek istemiyorum. Gerçekten beğendiğim bir balık türü oldu rozlar. Ben ilk defa tanıştım onlarla. Görüyorsunuz Red Tail'larda durumlar böyle arkadaşlar. Hemen bir yana geçelim. Arkadaşlar burada da Yellow King Cobra blondlar var. Blonde diye de yazılır. Artık siz nasıl okuyorsanız. Çok da güzel renkleri var. Bunlar bana geldiklerinde bir dişi bir erkek miydi? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel renklendiler. Gerçekten şu anda ufak ufak. Daha bunlar yeni küçükler bunlar. Ufaklar daha. Büyüyecekler. Geldiğinde doğan yavrular bunlar. Renklerini almaya başladılar. Tabii kış ayı olduğu için böyle gelişimler biraz yavaşlıyor kış aylarında. Bunlar benim limonlar. Ben dişileri o kadar güzel sarı ki. Full gold gibiler. Şöyle görüyorsunuz. Ve çok ürüyorlar. Gerçekten aşırı ürüyorlar. Bunlar da akvaryumu hemen dolduranlar. Renkleri de gayet güzel. Şöyle bir net görebilirsem. Bunlar çok fosforlu olduğu için ışığa çok gelmiyorlar. Hemen patlıyor kamerada. Ama canlı insan gözüyle gerçekten inanılmaz görünüyorlar.
Bunlarda durum böyle arkadaşlar. Bayağı kalabalıklar. Bunlarda da epey bir yavru var. Her taraftalar. Bayağı kalabalık sayıya, koloniye ulaştılar. Burada da durumlar gayet güzel. Bir yana geçelim. Bize Akvaryumcu kanalından hediye gelen balıklarımız arkadaşlar. Bunlarda da durum gayet iyi. Bunlar daha önce de söyledim ya. Bunlar yavruladı ve yavrularını yediler. Sonra da hiç müdahale etmedim. Bunları rafya koyacağım. Hatta bu videodan sonra raflarını koyacağım. Çünkü tekrardan karınlarını doldurdular. Bunlarda da durum böyle. Alttan gelen erkekler ve dişleri de onlar da renklerini vermeye başladılar. Evet, burada salondaki akvaryuma geldik arkadaşlar. Salondaki akvaryumda benim Ivory'lerin kırmızıları var. Şu an ışığı yeni yaktım. Burada karanlık burası. O yüzden bir afalladılar. Şu an yeni yeni uyanıyorlar. Tabii kıpırdamalar başladı aynı zamanda. Bunlar gerçekten çok ciddi anlamda ürediler. Fazlasıyla akvaryumu sarmışlar bunlar. Tamam, bunlara ben sadece bir yem atmaya gelip sonra tekrardan <laughs> gidiyorum. Çok bakamıyorum. Ben de şimdi sizlerle beraber inceleyeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz kırmızıları. Gayet güzeller. Yani bunu yine söylüyorum, bunların dişileriyle, yani bunların sadece dişisi değil erkekleri de aynı. Benim mavi ivorlerle aynı genden aynı kandan geliyor arkadaşlar bunlar. Bunlar daha çok red şeyleri, varyetesi. O yüzden şu arkada şu an uykuya geçen balıklar var. Normalde bunu yapmamamız lazım. Her videoda söylüyorum. Balıklar uyuyorken böyle birden lamba yapmamak gerekiyor ama sizlere göstermek adına salona da gelmiş olalım. Burada yine kırmızı varyetemizin bir erkeğini görüyoruz. Alttan gelen kırmızı erkeğimiz daha yeni büyüyor. Gerçekten çok fazla üremişler. Her yerde yavru görüyorum. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama rafyaların içine giren çıkan her tarafta yavru var maşallah. Evet, şimdi de diğer balıklarımıza bakalım arkadaşlar. Salondayız yine. Yani odada değiliz. Bunlar da şimdi lambayı birden yaktım. Bunlar muhteşem görünüyorlar ya maşallah. Gerçekten bunlar çok güzeller. Ben bunları ayrı seviyorum. Şu kuyruklarındaki görüntüler gerçekten büyüleyici görünüyor. Şöyle de ekstradan yeşil kaplamalarını görürsünüz. Tabii ışık birden patladığı için. Şimdi balıklar birden uyandığı zaman kötü oluyor arkadaşlar. Normalde biraz beklememiz gerekiyor ışık yanarken ama biz birden ışığı, hani şafak operasyonu gibi <laughs> video çekiyoruz tabiri caizse. Balıklar da o yüzden tam renklerini birden veremedi şu anda. Yeni yeni uyanıyorlar. Şöyle yaptığım zaman da yeşil görünmeye başlayacaklardır. Şöyle, evet. Yeşil kaplamaları da görünmeye başlıyor böyle. Gerçekten çok güzeller. Arkadaşlar burada sadece yine salondaki akvaryumlara çok bakamıyorum. Yem atıp gidiyorum. Burada onlardan bir tanesi 1 metrelik akvaryumda kalifer peteğinin önünde. Top sword da deniyor. Top shower diyen de var. Mızrak kuyruk arkadaşlar anlamı. Şöyle bir... Bunlar bayağı çoğalmış bu arada. Bana sadece iki dişi iki erkek olarak geldiler. Şuraya bakar mısınız? Yani görünüyor mu bilmiyorum. Her yerde yavru var.
Her yerde yavrulamışlar arkadaşlar maşallah. Hatta renk alan bir yavru daha görüyorum şu anda, erkek. Şöyle. Bunların kuyruğunun uçları mızrak gibi ve yılan desenleri var üzerinde. Görüyor musunuz? Gerçekten yılan gibi balıklar vallahi. Başka bir erkek daha gördüm şimdi. Desenleri muhteşem görünüyor maşallah. Burada da durumlar böyle arkadaşlar. Gayet iyiler. Çoğalmışlar. Bunlara biraz su değişimi yapacağım. Bir de dip çekimi yapacağım. Vakti gelmiş. Evet arkadaşlar, ben de durumlar böyle. Yani hepsini gezdirdiğimi düşünüyorum. Şimdi dostlar, tekrar gitmeden hatırlatmakta fayda görüyorum. Çekilişe katılmanız önemli. Bu sizin için, benim için de önemli. Benim için neden önemli? Siz katıldıkça benim size hediye dağıtma şansım daha da fazlalaşıyor. Ve bu yüzden gerçekten memnun ve mutlu oluyorum. Çünkü size sadece abone oldunuz, teşekkür ederim demek bana kuru kuru geliyor. En azından bir şey yapmış olurum. Yine söylüyorum, katılmanız tekrar size dönecek. Bana çıkar çıkmaz olayı değil bu. Çıkar çıkmazı boş verin, katılın abi. Hani hiç böyle paralı pullu bir şey değil zaten. Yorucu bir şey de değil. Katılmanız için ben size oraya link de bırakacağım. Oradan bir yere bir şey yazmanıza da gerek kalmayacak. Olabildiğince size kolaylık sağlıyorum. Arkadaşlar bakarsınız katılımdan sonra bir sonraki çekilişlerde bakarsınız filtre dağıtırız. Bakarsınız başka yani neler dağıtırız. Yani diyorum ya, siz kendi fırsatınızı bu şekilde kendiniz oluşturmaya gayret edin. Sadece gayret edin dediğimde zaten katılın, başka da bir şey yok. Çok da uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım kapatmadan. Açıklama kısmına yazdım. Yorum kısmına da kendim yorum yapıp sabitledim. Instagram'dan Hepsi Bitki Center'a gidip takip ediyorsunuz. Özge Karataş'ın YouTube kanalına abone olup Özge Karataş'ın YouTube kanalındaki son videonun altına da, zaten iki video var diye biliyorum. Altına da katıldım, abone oldum yazıp parantez içerisine de katıldığınız, yani çekilişe katıldığınız Instagram hesabınızın kullanıcı adını yazmanız yeterli. Sadece bu kadar. O halde kanala abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Olmadan da zaten izleyenleriniz var. Canınız sağ olsun. Ama videoya like atarsanız diğer arkadaşların da aramıza katılmasına vesile olursunuz. Bu da benim için memnun edici bir durum olur. O halde arkadaşlar havalar soğuk. C vitamini bol bol basın. Meyvenizi yiyin. Evden de çokça dışarı çıkmayın. Daha da bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.